I guess I'm just a play date to you. You, you.
Evet arkadaşlar, doğal manzarasıyla ünlü olan Tıp Fakültesi bahçesine geldim şimdi. Şöyle inceleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir ders çalışmak için sessiz sakin bir fakülte bahçesi. Ve ben de burada kendime bir masa seçtim ve gördüğünüz gibi malzemelerimi koydum. İstiyorsanız size şimdi çantamda ne var videosu çekebilirim. Öncelikle kendimizin getirmesini istediği siperlik var. Böyle siperlik getirmemiz lazım. Ben klinikten kendim aldım hocadan. Yani bizim klinikten. Siperliği kendimiz alıyoruz, zaten çok da pahalı bir şey değil. Sonra staj çantam var. Buraya her staj için gerekli malzemelerimi koyacağım. Bakalım bize ne malzemeler lazımmış. <laughs> Oo, mercimek. Onun dışında tek kullanımlık bone. Tek kullanımlık boneler yıkayıp yıkayıp kullanacağımızı tek kullanımlık kullanalım daha sağlıklı olur diye düşündü okul. Bunu da bize kendimiz getirin dediler. N doksan beş maske, normal maske ve eldiveni bizim staj bize verecek. Ama vermediği stajlar da var. Onları da kendimiz gidip satın almamız gerekiyor. Sizin fakülteleriniz belki vermeyebilir. Çünkü bu fakülteden fakülteye göre değişen bir olaydır. Hatta olay zincirleri diyeyim. Ders öğrendiğim şeyleri biraz kullanayım. Sonra benim normal çantam. Bakalım burada ne varmış. Açıl. Açıl göbek. Arkadaşlar bizim stajlarda defter veriyorlar ya da almamız isteniyor. Şebnem'in bana verdiği ajanda. Bu ajandaya gerekli şeyler ya da önemli şeyler yazabiliyorum. Ondan sonra bu bizim arkadaşlar füme formamız. Normalde bize box da zorunlu. Hatta box diyorlar. Bize box da zorunlu. Ama bu formayı kendimiz füme renk almak zorundayız. Box'ı bazı stajlarda kendimiz alıyoruz. Bazı stajlarda veriyor. Radyoloji kliniğinde box'ı hocalarımız bize veriyormuş. O yüzden ben sadece formamı getirdim ve formayı dışarıda giymek kesinlikle yasak. Formayı sadece staj esnasında giyebiliyoruz. Yemek yerken, teneffüs çıkarken, çiş yaparken bile giymek yasak. Çıkarıp çıkıyoruz klinikten. Çünkü hani enfekte olmuş formayı gidip otobüslerde dışarıdayken ya da yemekhanedeyken giyersek etrafımızdaki insanlar da hastalığı yaymış oluyoruz, değil mi? O yüzden bizim okul böyle öğretti bize. Ve geçen sezondan kalan fotoğraflarım. Bunları benim dolabıma asmayı düşünüyorum. Onları da getirdim. Motivasyon olsun diye bana. Sonra bu da benim kalem kutum. Gerekli şeyleri not tutabiliyorum stajdayken. Sonra bu da benim koruyucu gözlüğüm. Normal gözlük takıyorum ama onun dışında da kendimi korumak için, konjüktiva gibi hastalıkları önlemek için de koruyucu gözlük bize şart. O yüzden bunu da kendimiz getiriyoruz. Burayı da annem yaptı bu arada. Diş kesimi ya da dolgu ya da kanal tedavisi ve herhangi işlemlerde gözlerimizi koruyor. Bu konjüktiva gibi hastalıklardan da koruyor. Benim zaten gördüğünüz gibi gözlüğüm var ama gözlüğüm dışında da takıp kullanmak zorundayım. Çünkü hocalarımız haklı olarak böyle istediler. Bunu kim vermişti bana ya? Biri verdi, hatırlamıyorum. Radyoloji notlarım arkadaşlar.
Radyoloji notlarım gerçekten çok fazla not var burada. Hepsini çalışmak imkansız ama işin ucundan tutmak lazım. Öyle mi deniyor? İşin ucundan tutmak lazım. Başlamak lazım bir yerden. İki haftalık stajım var radyoloji kliniğinde. İki hafta işte şey yapacağım. Öğrenebildiğim kadar bilgileri kafama sığdırmaya çalışacağım.
Zaten hep bu zamanlarda ambulans geçer. Şart bu. Dördüncü sınıf radyoloji notlarım ve üçüncü sınıf radyoloji notlarım hepsi var. Hepsi bir arada. Onları şimdi oturup burada çalışacağım. İstiyorsanız videosunu çekerim. Ve çantamdaki şeyler hepsi bu kadar diyeceğim. İnanmayacaksınız çünkü Roaccutane kullanan biri olarak kesinlikle nemlendirici ve güneş kremi taşıyorum yanımda. <laughs> Onlar şart oldu ama bir sürü var ama bir sürü. Görürsünüz, şaşırırsınız. Nemlendirici bitirdim. Bu da nemlendirici bitirdim. Bu da kapatıcı. Bu da güneş kremim.
Yakalık kullanması da zorunlu, o yüzden ismimizi yazmamız için. Buna da taktım öğrenci kartımı. Şurada da güzel bir tane çiçek buldum ama soldu. Ö, iğrenç kokuyor. <laughs> Tıp fakültesi çiçeği ya. Hep medisinli şeyler, ilaçlı şeyler kokuyor. Neyse, kimlik kartım da burada.
Selam güzeller, eve geldim şimdi. Neyse, çantam bu. Bununla gittim okula. Şimdi bakalım bugün ne almışız okuldan. Beni çok sevindiren bir haber var ve her fakültede olmayan bir şey. Yani her bölümde olmayan bir şey doğrusu. Radyoloji kliniğimizde bize bir kutu eldiven, bir kutu maske ve bir adet staj defteri verdiler. Akdeniz Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız, Diş ve Çene Radyolojisi Anabilim Dalı öğrenci anamnez defteri verdiler. Yani bunu bize aldırabilirlerdi. Bunu da verdiler, çok sağ olsunlar. Ve zaten dördüncü sezon part ikinin adı staj defterimiz ya, bundan kaynaklanıyor. Bunlar verdi, çok teşekkür ederim. Bazı kliniklerde vermiş ama radyoloji veriyormuş. Çok seviyorum radyolojiyi, çok teşekkür ederim. Ve Şebnem'in verdiği ajandamı yanıma aldım ve hocanın dedikleri şeyleri yazdım. Bakalım bugün için, yani bir Mart iki bin yirmi bir için neler yazmışım. Dil üstünü sponge'la yapsak daha iyi olurmuş, onu söylemiş. Yani yanağa bağlı lezyon mu? Tükürük bezi kontrolü, tükürük bezi kontrolü yapmamız lazımmış. Lenf nodlara ve kronik malin lenflere iyi çalışmamız lazımmış diyor. Bugün de, bugün akşam ve yarın sabah bunlara çalışacağım. Bunlar yazmışım. Sonra ben zaten radyolojik ana bilim dalından aldığım notları yanıma taşımıştım. Sabah hatırlıyorsunuz biraz çalışmıştım. Bugün bunlar tekrar bakmam lazım. Ağız hastalıkları bakmam lazım. Bize box önlük verdiler. Onu sanırım her gün böyle sisle şey yapıyoruz, temizliyoruz, dezenfekte ediyoruz. Onun kuralıyla katlıyoruz, dolabımıza koyuyoruz ve her gün giyiyoruz onu. Box önlük de verdiler yani, bazı kliniklerde vermiyor da. Neyse, yenilikler bu kadar. Yenilikler yine olursa haberdar ederim. Görüşmek üzere. Bye.